Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Vücut ve bikini bölgesinde istenmeyen tüylerden kurtulabilirsiniz. Koltuk altı ve bacak bölgesindeki tüylerinizi ilk uygulamada temizliyor ve acısız, ağrısız bir şekilde jilet kullanmayı bırakın, bu yöntemi uygulayın diyorum. Videoyu lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı ve videomu dikkatlice izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda videomun sonunda sizlere çok güzel de bir uygulamadan bahsedeceğim. İstenmeyen tüyleri temizledikten sonra bir daha oradan kıl çıkmasını önleyen tek malzemeli bir yöntemdir. Öncelikle uygun olan bir kabın içerisine, metal olmayan bir kabın içerisine bir yemek kaşığı karbonat, iki yemek kaşığı limon suyu ekliyorum ve karbonatın kabarma oranı geçtikten sonra üzerine bir yemek kaşığı herhangi bir diş macunu ekliyorum. Diş macununu ekledikten sonra son malzemeyi eklemeden önce çok güzel bir biçimde karıştırmamız gerekiyor. Tüm malzemeler homojen ve kremsi bir doku alana kadar karıştırıyoruz ki bu uygulama cildimize e, sürdüğümüz zaman da etkileri çok daha güzel oluyor. Hazırlanan bu karışım tek kullanımlıktır. E, arta kalan malzeme e, kullanılmıyor. Eğer bu ölçü size fazla geliyorsa ölçüleri yarıya düşürüp o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Tüm malzemeler homojen kıvam aldıktan sonra şimdi Evet, şimdi burada kullanacağım malzeme yüzde üç oranında olacak arkadaşlar. Özellikle eczaneden onu isteyin. Hidrojen peroksit. iki yemek kaşığı ölçüsünde bunu da ekliyorum ve tamamen homojen kıvam alana kadar karıştırıyorum. İşte tüm yapmam gereken bu kadar. Ve tekrar tüm malzemeler homojen bir kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Bu arada lütfen videomu beğenmeyi ve tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı, aynı zamanda altta yorumlar bölümünde de e, deneyimlerinizi bize iletmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Abone ol e, butonunun yanında şöyle küçük bir çan işareti var. Ona tıklayıp tümünü seçerseniz hazırlamış olduğum bu tarz yeni ve doğal tariflerden ilk sizler haberdar olabilirsiniz. Şimdi hazırladığım karışımı daha kolay bir uygulama yapabilmek için şöyle küçük bir şişenin içerisine aktarıyorum. Dilerseniz tabağın içerisinden ellerinizle ya da herhangi bir kaşık ya da spatula yardımıyla da uygulama yapabilirsiniz. Gelelim uygulanışına. Uygulamada e, tüylü bölgelere sürülüyor. Tüyler alınmadan, çünkü bu yöntem tüyleri alma yöntemidir. Kullanılan e, bölgenin e, hem temiz olması Ve de ıslak olmaması gerekiyor arkadaşlar. Teninize şöyle bir iki dakika boyunca masaj yaparak bunu sürüyoruz ve cildimizde on on beş dakika kadar bekletiyoruz. Masaj yapmamızın sebebi kıl köklerine daha güzel nüfuz ediyor ve buradaki istenmeyen tüylerin zamanla da çıkmasını önlemiş oluyor bu yöntem. Dediğim gibi videonun ilerleyen bölümünde de sizlere çok güzel bir tarif vereceğim. Bakın tüyler orada. Gerçi benim tüylerim sarı ama yine de bir miktar belli oluyor. Bu şekilde cildimi güzelce bir e, temiz tıbbi gazlı bez olabilir ya da kağıt havlu peçete olabilir. Bununla cildimi temizliyorum ve istenmeyen tüylerden anında kurtuluyorum. Ve şimdi ne yaptım? Gittim cildimi güzelce ılık suyla bolca bolca duruladım. Ve ardından tekrar kuruluyorum ki birazdan yapacağım uygulamayla daha güzel sonuç elde edebilmek adına. Burada kullanacağım malzeme karınca yumurtası yağı. Karınca yumurtası yağını e, aktardan ya da internet üzerinden temin edebilirsiniz. Fiyatı yüksek değil arkadaşlar. Bu şekilde birkaç damla tüyler alınıp temizlendikten sonra güzelce cildinize masaj yaparak uygulayın. Teninizde kalabilir. Örneğin geceden sabaha teninizde kalabilir. Daha sonrasında tekrar cildinizi güzel ılık sabunlu sularla yıkayıp kurulayıp e, o şekilde cildinizin berraklığını daha iyi hissedeceksiniz. Karınca yumurtası yağı ne oluyor da istenmeyen tüyleri gideriyor ya da bunların bir daha çıkmasını önlüyor. Hemen onu da aktarmak istiyorum sizlere. Kadın ve erkeklerde istenmeyen tüyleri temizlemek ve zamanla yok etmek için bu karınca yumurtası yağı kullanılabilir. Uygulandığı cilt üzerinde hücre yenilenmesini destekler. Ölü deriyi kolayca atar ve peeling etkisi oluşturur. Cilde parlaklık veren karınca yumurtası yağı tüy köklerinin etkisini bastırır ve tüylenmenin önüne geçer. Gerçekten oldukça etkili ve güzel bir yöntemdir. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Kimler uygulamak istiyor bu tarifi? Ben uygulayacağım demeyi, beğen butonuna basmayı ve tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün. on on beş dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi, yani kızarıklık, kabarma, kaşıntı, şişme gibi bir durum gözlenmezse cildinize bunu uygulayabilirsiniz.
Tarifimi lütfen tüm arkadaşlarınıza iletmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın. Bu arada şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sizlerin de herhangi bir isteği olursa alta yorumlar bölümüne yazarsanız gerçekten çok memnun olurum. Hepinize kısa süre içerisinde dönüş yapıyor olacağım. Bu e, istenmeyen tüylerden kalıcı kurtulmanın yolunu da Instagram'dan arkadaşlarım oldukça yoğun bir talep üzerine e, yazdınız. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım sizlere fayda sağlar diye e, düşünüyorum. Beni izleyip desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Bay bay.